Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Lil cenneti semaniyetu ebvabin. Cennetin 8 kapısı vardır. Seb'atun muğlakatun. 8'in 7'si, yani cennetin 7 kapısı kapalıdır. Ve babun meftuhun. Bir kapı da açıktır. O kapı da li tevbeti, tevbe için açıktır. Hatta ta ki tetlu'a şemsu min nahvihi. Güneş batıdan doğuncaya kadar o cennetin kapısı açıktır. Yani kıyamet kopuncaya kadar o cennetin kapısı açıktır. İnsan der ki Allah'ın rahmeti daha büyüktür. Şeytan onu kandıra kandıra tövbeyi erteliyor. Diyorum kardeşim, neden namaz kılmıyorsun? Hocam Allah'ın rahmeti büyüktür. Allah'ın rahmeti büyüktür. Amenna. Lakin Allah'ın azabı da büyüktür. Yüce Allah şedidül ikabdır. Azabı pek çetindir. Rahmeti büyüktür. Rahmeti azabını geçmiştir. Ya Allah rahmet etmezse ne yaparsın? Bir ateist gelmiş demiş ki ya İmam Ali, siz o kadar namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, zekat veriyorsunuz, ibadet yapıyorsunuz, kendinizi helak ediyorsunuz. Bunu yapmanızın tek sebebi Allah'ın var olduğuna inandığınız için bunu yapıyorsunuz. Ya Ali, ey Ali, ya Allah yoksa? İmam Ali tek bir cevap veriyor. Ey fulan, ya Allah varsa? En azından ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, zekatımı veriyorum, her şeyimi yapıyorum, Allah'ın emirlerini yerine getiriyorum. Öldükten sonra Allah varsa, ki Allah vardır, Allah beni affedecektir. Ama sen hiçbir şey yapmıyorsun. Allah'a inanmıyorsun. Allah'ın var olduğuna inanmıyorsun. Sen namaz kılmıyorsun, oruç tutmuyorsun, zekat vermiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Allah canını aldığında yerin cehennem olur ve ebedi sen cehennemde kalacaksın ey filan kişi. Ve o kişi hemen Müslüman olur. Tövbe ediyor. Akıllı olan kişi tövbe edendir.